Şimdi geçen sene bu zamanlar kardeşler ben cezaevindeydim. Cezaevinde Ramazan şöyle oluyor.
عيد مبارك عيد عيد مبارك عيد عيد.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri bu senenin Ramazanına ulaştıran, bu Ramazan'da da biz Müslümanları bir arada kılan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz kere hamdolsun. Ben buraya girdiğim zaman <clears throat> dedim ki aklıma geldi sizden şöyle bir ricada bulunayım. Şimdi geçen sene bu zamanlar kardeşler ben cezaevindeydim. Cezaevinde Ramazan şöyle oluyor. Yani akşam güneş batmadan hemen önce kapıları kapatıyorlar. Doğal olarak mahkumların çoğu tek başına kalıyor. Yani iftarı da tek başına yapmak zorunda, işte namazı da tek başına kılmak zorunda, işte Rabbine de tek başına teveccüh etmek zorunda. Ve ben o zaman Müslümanlarla bir arada bazı şeyleri yapmanın kıymetini daha iyi anladım. Yani belki beraberken seviyoruz ama çok fazla kıymetini anlamıyoruz. Fakat Allah Azze ve Celle bizi ondan mahrum edince, çekip onu bizim elimizden alınca insan onun kıymetini daha iyi anlıyor. Benim aslında hatırlatmak istediğim şey şuydu, kendi durumumdan ziyade şu an dünyanın dört bir tarafında farklı farklı şekillerde zindanlarda olan Müslümanlar var. Ve bunların birçoğu belki yalnız, belki karanlıklar içerisinde, özellikle Orta Doğu'daki ülkelerin cezaevlerinde bulunan Müslümanlar. Madem cennetin kapıları açılıyor Ramazan'da, madem Allah Azze ve Celle rahmetini yeryüzüne oluk oluk indiriyor, hepimiz Allah Azze ve Celle'nin o kullarına merhamet etmesini, bir an önce onlara ışığı göstermesini, içinde bulundukları durumu onlara kolaylaştırmasını ve ayaklarını sabit kılması yönünde Allah Azze ve Celle'ye dua edelim. Allahümme amin.